Arkadaşlar bugün Isparta ilimizin Uluborlu ilçesindeki Cirimbolu Köprüsü'ndeyiz. Burası e, bin sekiz yüz altmış dokuzda yapılmış bir köprü. E, içindeki o gördüğünüz kemer dört buçuk metre e, eni. Yüksekliği iki buçuk metre, yerden yüksekliği de yirmi metre buranın. Gerçekten güzel bir yer. Yukarımızda da zaten e, Uluborlu Kalesi var. Birazdan oraya da çıkacağız. Yukarıda. Şurada da minare var. Orada e, normalde camisi olmayan minare var. Sadece minare var orada. Yukarıda da. Evet, birazdan oraya da e, çekeceğiz. Köprümüz gerçekten güzel bir köprü ve şurada ilginç bir yapı var. İşte buraya göstereyim. Bu köprünün e, bu yapının içine doğru bir merdiven iniyor ama içi kapanmış. Ne olduğunu bilmiyoruz şu an.